Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan kabinede revizyona gitti. Erdoğan kabinedeki değişiklikleri bizzat kendisi duyurdu. İşte Erdoğan'ın duyurduğu on yeni bakan.
Evet, Ankara Milletvekilimiz Emrullah İşler, Bekir Bozdağ Bey'den boşalan Başbakan Yardımcılığına geliyor. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Adalet Bakanlığı'na geliyor. Sakarya Milletvekili Ayşenur İslam, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na geliyor. Antalya Milletvekilimiz Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği Bakanlığı'na geliyor. Kocaeli Milletvekili Fikri Işık, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na geliyor. İstanbul Milletvekili İdris Güllüce, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na geliyor. Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi, Ekonomi Bakanlığı'na geliyor. Samsun Milletvekili Akif Çağatay Kılıç, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geliyor. Müsteşarım Efkan Ala, İçişleri Bakanlığı'na geliyor. Karaman Milletvekili Lütfi Elvan, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na geliyor.
Erdoğan bu açıklamasının ardından kabineye yeni atanan bakanlarla Başbakanlıkta bir toplantı yaptı. Uzun süren görüşmenin ardından Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam, İçişleri Bakanı Efkan Ala ve Adalet Bakanlığı'na getirilen Bekir Bozdağ Başbakanlıktan ayrıldı. Bir süre sonra da Erdoğan sıfır dört sıralarında Başbakanlıktan ayrılarak evine gitti.